Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki bilgiler başka yerde yok. Şimdi Zippo çakmak bu 30 yıl önce falan geldi benim. Nasıl geldiğimi da bilmiyorum. J serisi eğer orijinal mi değil mi diye soruyorsanız J serisi Zippo Roma rakamlarıyla 12 yazıyor. Bradford Made in USA. Ben hep Alman çakmağı olarak biliyordum ben bunu. Filmlerde hep Alman çakmağı olarak gördüm. Yani öyle bir şeyim vardı. Fakat Amerikan yapımıymış bu. Bunun çakma veya gerçek veya orijinal olduğunu bilmiyorum ben. Şey yaptı, geçti elime. Ve 30 yıldır da ben de. Biz bunu kullanırken işte nelere dikkat edeceğimizi ve bakımını yapacağız şimdi. Beraber bakalım. Bunun bir fitili çok uzamıştı. Ben bu fitili keseceğim şimdi. Yani keskiyle veya şeyle. Şuradan biraz keseyim. Evet. Buradan kestim. Biraz hem bakımını da yapalım. Buradan da çıkartalım. Ben bunun içine keçe koydum. Pamuktan pek memnun değildim. Ayakkabı keçesinden keçeyle yaptım. Evet, çakmak taşını da değiştirelim. Oraya gelmişken. Şimdi şunu çıkartalım. Keçe var burada. Zippo çakmak bir efsane bizim için. Bizim yaş grubu için. Fitilimizi de çıkarttık buradan. Bunu öncelikle bir şey yapalım. Bu orijinal Zippo çakmağın gazı var. Bunu da dolduruyoruz. Sakın kolonya veya bir benzeri başka bir şey yapmayın arkadaşlar. Ben size baştan söyleyeyim. Kesinlikle bunu yapın. Buradan gazını dolduralım. Bu herhalde büyük bir ihtimal ince benzin. İşte diyorum ya, içindeki pamuktan pek memnun kalmadım. Ben şu anda keçe koydum. İçine bunu benim bu problemi çabuk bitiyor gazı. Problem olarak bu. Neyse, bu kadar yeterli diyelim. Fazla şey yapmayalım çünkü yanacak. Bunu mutlaka ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Benzin uçmasın diye. Bak çok ıslandı bile, gördünüz mü? Burası bak keçeden şey yapıyor. Şimdi ben işte neden ben Zippo çakmak? Arkadaşlar bu bir kimlik gibi bir şey. Çakmak taşımızı koyalım. Yayımızı da koyalım buradan. Şimdi bunu koyuyoruz. Ve evet. Fırladı gitti. <laughs> Evet, fırlayan şeyimizi bulduk. Şimdi tekrar takalım. Bu sefer fırlatmadan inşallah takarız. Evet. Evet, fırlamadan tuttum. Bu takmak biraz zahmetli olacak herhalde. Evet. İkinci denememizde sanırsam başarılı olduk. Başarılı olduk. Şimdi bunu yerine takalım. Çakmak, hani ben size burada şey demeyeceğim. Yani bu kullanan çakmaklardan daha iyidir. Ben 30 yıl önce garsonluk yaparken falan çok kullandım ben bunu. Buradaki sorunum dediği gibi benzini çabuk kaçırıyor, çabuk bitiriyor. Orijinal mi değil mi onu da bilmiyorum. Ama çok kullandım, emeği çok bende. Özellikle bir mesleğinizde insanlarla iç içesiniz. İlle bir şeyler kullanmanıza gerek yok. Ben bunu garsonluk yaptığım zaman yanımda taşıyordum. Hani garson tepsisi nasıl taşınır diye videom da vardı, orada izlediyseniz. Garsonken çok işime yarıyordu. Bir de şöyle bir şey var. Bu kullanan çakma bir masa veya birine verebiliyorsunuz elinize ama zippo çakmak olduğunuzda sizin şahsi malınız oluyor. Kimseye vermiyorsunuz ve kendiniz yakıyorsunuz. Yani normalde zippo çakmağımızı nasıl yapıyoruz? Böyle yakıyoruz. Şimdi bakın yandı, gördünüz mü? Görebiliyorsanız. Bu zamanında bunu rüzgarda, yani rüzgarda bile yansın diye yapılmış. Fitilini düzelttik. Şeyini yaptık. Çok da güzel. Bir de şu arkadaşlar, bazı arkadaşlar böyle açmaya çalışıyorlar farklı yöntemlerle. Bu değil arkadaşlar. Zippo çakmağın şeyi bu değil. Elinizden kayabilir, başka bir şey kayabilir. Çakmağın zaten kendisini bozarsınız. Yani böyle bir şeye yeltenmeyin. Çakmağın açılış şekli budur. Yakış şekli budur. Bu şekilde de ters çevirirsiniz. Yakarsınız, kullanırsınız. Tamam, burada anlaşalım. Başka efsanelere falan girmeyelim. Ne yaptık? Çakmak taşını düzelttik. Gazımızı koyduk. Şu anda kullanılabilir. Gayet güzel. Bezimiz de var. Bezimizde de güzelce siliyoruz bunu. Zippo çakmağımız bittiği zaman veya günlük olarak şey yapabilirsiniz. Günlük olarak çıkartıp buradan doldurabilirsiniz. Kullanabilirsiniz.
Diyeceksiniz ki gerçek söylüyorum. Yani kültür olarak diyorum. Sadece bu zippo olarak düşünmeyin. Başka bir çakmak da olsa kendinize özgü olsun. Onu kullanın. Ve gerçekten aradaki farkı göreceksiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.